Yani şey böyle. Nasıl diyeyim? Bir şeyleri modla, ya modlu program yapan yazılım olmadan yapma varmış. Gördüm onu. Ama şu var. Mesela o yazılımın içinde de tabii ki İngilizce gerekiyor ve maalesef bende o yok. Adı nedir? Bloklar yapmayı kötü mötü gördüm. Bloklar yaparım artık, hiç sorun yok. Yani biri bana işte şu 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 isimlerde bloklar yap dese oturur yaparım. İşte şu isimlerde maden yap dese yapar oturur. Oturur yaparım. Ama mesela o bloklar şeyi yapmayı da biliyorum. Ne derler onu? Mesela üretimi nasıl oluyor? Misal. Onu da bir şekilde yaparım. Şu, ana şu ağaçlara bak. Bu hayat böyle ne olur? Kaç oğlu kaç. Dayı ev benim ya. Hacem ya. Bu dayıyla biz anlaşamıyoruz. Kalk. Ev benim diyorum, anlamıyor. Kapıyı kilitleyeceğim ha. Kilit vuracağım kapısına. Kal orada. Sizi de yok ediyorum. Ağaç istemiyorum. Ağaçları kaldıracağım. Araziyi düzelteceğim. Mesela burada kaç yükseklik? 67. Bunun bile yerini değiştirebilirim. Çünkü şey oluyor böyle ya. Böyle düzenli yapmak istiyorum. Her şeyi ama aklına ne gelirse ya.
Aklınıza ne gelirse hani böyle düzenli olacak. Sağda solda şey olmayacak. Tamam mesela burası köy gibi bir yer yapacağım. Ya da işte hani onların şeylerin, köylerin yaşadığı yer olacak. Ama ne bileyim bir şey olacak. Onları zaten bir köşeye koyacağım. Tamam düzenli yaşayacak onlar. Ohohoho. Oğlum 3 gün dayanmaz bu. Şunları da kırabiliyordursun diyeceğim. Bunu bile mi kıramıyorsun? Ay ne saçma bir şeymişsin sen. Çok saçmaymış o ya. Onu kıramıyor, bunu kıramıyor, şunu kıramıyor. O ne lan? Ne işe yararsın sen o zaman? Bak bir tanesi bir şey yapıyor. Köylülerden biri. İşte bunun için İngilizcem iyi olsun çok isterdim. İstediğim köylü istediğim şekilde yaratırdım ya. İşte şu köylü bunu yapsın, bu köylü şöyle yapsın. Şu köylü böyle yapsın. Şu misirler pişiriley mi acaba? Şu ben replay modu öğrenip oraya özel yayın çekeceğim. Ha, pardon, niye yatmaya geldim ben? Saçmaladım, pardon, çok pardon. Bu pişiyor mu acaba?
Aa, pişmiyormuş. Pişirmeden direkt mısır mı yenilir lan? Bunu yanlış yapmışlar. Bu da pişmiyordur herhalde. Aa. Ha, elma okey. Elma pişmeden de yenir de. Mısır pişmeden yenmez ki. Peki ne kadar doyuruyor? Yalandan. Doyurmaya çalışıyor yani. Efendim dayı. Dayı sen beni kontrol mü ediyorsun? Ne yapıyorsun ya? Senin benimle derdin ne? Arkadaş. Ben buraya şöyle bir gökyüzünden bakayım. Olduğum yer şura. Şuraya. Bak şu, yani şu 4 kareyi köylülere yer kurmaya çalışacağım. Sadece şu 4 kareyi. Bunu nasıl belirlerim bilmiyorum. Yani büyük ihtimal benim eve bile zarar kapatır. Yani şu çimenli şuradan şöyle gelecek. Şu alttaki yol böyle gelecek. Gerekirse hani. Bir de hani şuranı şu kare, şu kare tam okey. Şu karenin de şuradan ve bu karenin de şuradan gidecek. Böyle. Yani oradaki yerlerdeki şey ne? Ben buraları şu anlık bilerek temizliyorum. Şimdi bitiririm herhalde birazdan yayını. Bizimkilerle oyun oynar mıyım? Kuzenlerle bilmiyorum. Belki oynarım, belki oynamam. Oynamazsam %100 ihtimal buraları halledeceğim. Yani ve karar verdim gibi biraz araştıracağım iyice. Eğer olursa Bu oyunun yayın tekrarı TV, YouTube'da olacak zaten. Ve benim için en önemlisi bir şey aşağı düştüm ben. Haftada bir günü belirleyeceğim. Yani %90 ihtimal ya bu oyunun yayını olacak direkt, yani hiç şeysiz. Direkt Minecraft'ın bu modun yayını olacak. Yani başka sağda solda başka bir mod değil. Ama iyi kazıyor. Şu bir işe yaramıyor mu? Bak şunu bile kazmıyor ya. Yani mining demiyor bile. Bu mining, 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 mining. Hani maden en azından hani diyor ki yani ben madenci kazmasıyım diyor. Oha. Drit bilmem ne oluyor lan. Allah Allah. Yani ben bilmem ne kazmasıyım diyor. Hani madendeki işleri yapacak kazmayım diyor. Ama şöyle bir şey var. Her şeyi yapabiliyor. Baksana. Ağaç kırıyorum, toprak kırıyorum. Neyse. Ay. Büyük bir ihtimal bu yayının şeyi tekrarını indireceğim. Birkaç bölümlük şey olarak başlayacak zaten. Gerisi gelmesi için işte emin olmam lazım. Yani YouTube'da yapıyorsam ve hani belli bir kitle desek hani istiyoruz yap bunu devam ettir. Ama burada hani izleyenlerim yani ne kadar izliyorlar, kim izliyor şu an bilmiyorum. Yalan yok. Keşke çoğu yayıncı gibi çok izlensem. Hayalimdir yani.
Yani bayağı alanı açtık ya. Düşünsene şuradan şura bile yeter yani. Altları doldur. Şuralara kadar doldur. Işıklandırıp dolduracağım tabii ki. Yoksa direkt yaratık duvar. Şu 64 şuranın. Dur bakayım. Bunlar harbiden olmuyor mu? Tamam. Tamam. Ay, her yerim ağrıdı ya. Tamam, bundan sonra kardeş kardeş burada yatarız. Bak, bir yatak senin artık. Bir yatak benim. Kardeş kardeş, tamam mı? Hiç kavga etmeyiz. Zaman daha gelmemiş ki ama. Gece değil ki ama. Heh, yattık kardeş kardeş. Tamam mı? Rahat mısın? Bak ayağını... Ama yatağa ayağımızı çok basmamamız lazım. Ayıp. Ayıp hadi. Şimdi... İnekler ne durumda? Samanları pişirmişem. İneklerin karnını doyurmuşam. Bir tık büyümeyi hızlandıracağım. Ananın, anın, anam. Dayı vallahi yanlışlıkla oldu. Anam. Ana yanlışlıkla vurdum la. Bir korkmadım değil yani. Şş, dur dur. Şş, şş. Golem dayıyı kızdırdık lan. Manyak golem dayıya yanlışlıkla vurdum biliyor musun? Sen biliyor musun golem dayıya vurdum yanlışlıkla. Canım benim. Merhaba golem dayı. Affetti mi ki? Golem dayı barıştık mı? Allah yanlışlıkla oldu la. Ama sen böyle benim elimin altına gelirsen öyle olur yani.
Yani hiç sinirlenmene bence gerek yoktu orada. Sinirlenmekte haksız olduğunu düşünmekteyim. Ne kodu ağzımın üstüne ama. Hay senin gibi şeyin. Şunun kaç hakkı kaldı lan? 13 tane daha. Oy. Kaç? 9. Var ya öyle bir ağaç çıkarttım ki bayağı yani. Azuz değil. Yani hızlı büyümenin şeyi neydi ya? Oo dayı hoş geldin. Dayı ama sen ne veriyorsun? 3 zümrüte bir o bir harita veriyor. 3 zümrüte. Sen begonya istiyorsun. Sen Stripid Oak. O hangisi ya? Stripid hangisiydi ya? Var ya burayı bambaşka yapacağım. Yani belki yayın dışı oynarım öylesine. Hayalimdeki şeyi burada yapacağım. Ve büyük bir ihtimal onu da kayda alacağım. Hızlandırma olarak böyle şey olarak koymaya çalışacağım. Bu olayı bir ben bugün öğreneyim. Ağzıma ıslak vururlar mı burada? Her yerde bir maden var arkadaş. Kaçalım çocuklar. Oğlum ben buraları almayı... Ay çok özür dilerim. Ay canım benim. Ay yumurta atmış, yumurta atmış. Al al al.
Çok öyle az doyuruyor ya. Bence mısır pişirmeleri gerekiyormuş. Böyle mısır keşke pişirtselermiş. Çünkü muhakkak daha başka bir şeyler çıkar, güzel olurdu. Ay boynum ağrıdı ya. Bir de biraz oyunun başına gerdim kendimi. O maden sesi biraz geriyor beni. Yani ben bu köyün etrafını tamamen şey yaparım. Sonra da güzel bir tatlı bir ağaçlandırma yaparım. Ve dengesiz ağaç büyümesi değil de çok tatlı bir şekilde büyür ya. Bak odun da çok hızlı kırmıyor ama toprak da iyi hızlı. Bence kırıldı. Kırılmadı mı? Kırıldı ha. Neyse bugünlük bu kadar olsun yayın. Aslında böyle daha da uzun. Dirit. Ne oldu be? Niye öyle? This slot is locked. Left alt. Ha? Nasıl lan? Ham hesabına bastım. Tövbe. Ay bunu niye buraya koyuyorum? Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy.
Bak dosto. Bura ikimizden birine dar artık. Dar gelir bana Ankara. Bir de Şaziye kaçmış Osman'a. Durum daha kötü. Şunu şöyle koy. Neyse. İzleyenlere teşekkürler. Hani sessiz izleyenler de oluyor biliyorum. Çok sağ olun. Şimdilik iyi geceler. Başka bugün yayın yapabilirim de yapamayabilirim de. Yani bir ihtimal yapabilirim diye düşünüyorum. Kuzenlerle oynarsak. Onun dışında yarın Minecraft olabilir. Ki olabilme ihtimali yüksek. Ya da City Skylines. Değiştir duruma göre. Şimdilik iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu aslında yayın sonu şeyleri falan bir daha değiştirmem lazım. Biraz ürkütücü gibi. Hadi iyi geceler.